Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eneyto ile Satrancın dördüncü bölümüyle karşınızdayım ve bugün yine güzel olduğunu düşündüğüm bir oyunla karşınızdayım. Rakibimiz Mikey Perry bir. Hemen maça başlayalım. Maça E dört hamlesiyle başladım. Rakip C altı oynadı. Daha önce görmediğim bir açılış. At F üç normal devam ediyorum. D beş, D dört, fil G dört, ee, iyi demiyor bilgisayar. Fil E iki, atı tuttum. Ama iyi demiyor. E altı geldi sonrasında. Hala D alır E dört var. Şimdi at E beş, atı çektim oradan. Fil alır E iki, vezir alır E iki, filleri değişmiş olduk. Sonrasında at H altı, yanlışlık, hala piyonu alması gerekiyor. Ee, ve burada rok attım. Ama fil alır H altı en iyi hamleymiş burada. Sonrasında F altı bir hata ve burada G dört oynayıp e, üstünlüğü kaçırıyorum aslında. Çünkü fil alır H altıya burada G alır H altı yaparsanız eğer e, vezir H beş şah, vezir mecbur, e, şey, düzeltiyorum, şah mecburen E yediye gidiyor. Vezir F yedi şah, şah D altıya mecburen gidiyor. Sonrasında vezir alır B yedi. Burada bu değil. Burada e, F alır E beş en iyi hamleymiş. Sonrasında vezir alır A sekiz var ve kale geridesiniz aslında bu konumda ki vezir alır A sekize de o kadar iyi demiyor. Ondan sonra burada başka varyantlara da baktım. Ama genel olarak varyantlar bu şekilde. Şimdi oyuna devam edelim. At alır G, e, G dört, vezir alır G dört, atları değiştik. Sonrasında at D yedi, bir hatada vezir D yedi oynaması gerekiyormuş. Burada ve vezir alır E altı, şah ünlemle birlikte geliyor. Burada güzel bir alan yakalamış olduk. Güzel bir konumda vezirimiz olmuş oldu ve rakip şahın gidebileceği hiçbir yer yok şu anda. Mecburen fili önüne kapatıyor. Sonrasında burada E alır D beş yaptım. Rakip C alır D beş yaptı. Bir hata daha. Burada vezir alır D beş. At B altıdan sonra vezir B beş şah.
Ve şahın burada kaçması lazım. Ama onun yerine vezir D yedi kapatmayı seçti rakip. Burada vezirleri değişmeye karar verdim. Vezirler değişildikten sonra kale E bir ile fili oraya sabitledim. Ondan sonra kale C sekiz, C üç oynadım, piyonu vermedim. Ondan sonra şah F yedi oynadı rakip ve burada fili açmazdan kurtardı. At D iki oynadım. Fil D altı oynadı rakip. A, A, at E dört oynadım. Fil B sekiz geldi rakibim ve burada G üç oynadım. G üçün bir iki hamle sonra göreceğiniz bir fikri var. Bu fikri kale H E sekiz gelince rakibim uyguluyorum ve fil F dört oynuyorum. Bu fil F dört hamlesi şu yüzden önemli. Eğer maçtaki gibi burada filler kesilirse D altı kare, karesinden yani aile çatalı atmak istiyorum. Hem iki kale hem de bir şah. Yani şah çekerek gelerek iki kaleyi istiyorum ve kale kazanmış oluyorum aslında. Burada rakibim bunu uyudu ve F beş oynadı. Aslında filler kesildikten sonra bilgisayarın da önerdiği gibi C altı oynasaydı bu, e, çataldan kurtulabiliyordu. Ama rakibim bunu uyumuş oldu ve at D altı şah çekerek geliyor ve aile çatalı atıyoruz burada ve kale öne geçmiş oluyoruz. Burada şah G sekize gitti. Bu bir hata. Çünkü burada at alır E sekiz ile birlikte atı da kaybetmiyorum. Çünkü kale atı tutuyor. Eğer burada şah, e, F sekize gelseydi burada bu kaleyi alınca atı kaybetmiş olacaktım. E, o yüzden her şey değiştirmiş olacaktı. Burada kale alır E sekiz olabilir. At tuttuğu için kaleyle alınacak, atla alınacak, atı da bu alacak ve kaleye karşı at piyon olarak da dört, altı, yediye beş piyon, iki piyon da önde kalacaktık. Ama burada rakip G sekiz oynayınca at alır E sekiz oynadım. Ve rakip burada mükemmel bir hata daha yaptı. Şah F yedi. Şah F yedi neden bir hata derseniz, çünkü burada tekrardan at D altı var ve öbür kaleyi de kaybediyorsunuz. Ki zaten rakibim burada terk etti.
Burada rakibimin, e, şah F yedi oynadığını görünce direkt at D altı oynamaya çalışmıştım. O sırada terk etti rakibim. Burada en iyi hamle şah G altıymış. Şah G altıdan sonra kale E altı şah çekmem gerekiyormuş. Öncesinde ondan sonra at F altı ile kapattığı zaman rakibim ka-, e, at alır C sekizle boştaki kaleyi de almış olacaktım ve böylece bir kale önde olmuş ve iki piyon önde olmuş olacaktım. Ondan sonrasında B altı, at alır A yedi, şah H beş hamlelerini öneriyor bilgisayar. Artı on yedi üstünlüğüm var burada ve buradaki dört piyonuma karşı burada rakibin sadece bir piyonu var. Buradan kesinlikle vezir çıkacak ki burada atı vurup sonrasında vezir de çıkabilirdim. Kaleyi feda edip at eğer ki bir zorluk çıkartacak olursa bana her türlü konum acayip kazançtı ve burada, e, kurtuluşun olmadığını gören rakibim şurada maçı terk etti şah F yedi hatasından sonra. Ve böylece bugünkü Eneyto ile satrancın sonuna geldik. Şu an elimde gerçekten güzel maçlar var ve onları sizlerle paylaşmayı paylaşmaya çalışıyorum. Eğer sizin, sizlerin de böyle güzel olduğunu düşündüğünüz maçlarınız varsa bana oyun tayfası u at gmail nokta com'dan atabilirsiniz. Açıklamada var. Ee, Gmail adresim, oradan bana atabilirsiniz diyorum. Ve burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.